Altın Aile kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Yine arazideyiz. Yine altın arıyoruz. Define arıyoruz. Gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Giderken de şöyle size kısa çekimler alayım. Şöyle bir dere yatağı var. Yukarıda da şelale var ama bilmiyorum. Girebileceğiz mi oraya? Devam ediyoruz gitmeye. Arkadaşlar çıktık arama yapacağımız yere. Şöyle göstereyim size.
Her yerde açlık.
Her yer taşlık. Burada çok fazla harfiyat var arkadaşlar. Bakın şurada görünüyor bir tane şelale var. Yani su akarı var. Oraya da bak.
Suyun olduğu yerde her yaşam oluyor.
Aynen. Şu harfiyatlara bakılırsa da burada yaşam olmuş. Çünkü aşırı derecede kırılmış taş var. Hemen dedektörü başlatıyorum arkadaşlar. İnşallah define buluruz. Altın buluruz. Define kasası buluruz. Şöyle sesini açtım. Hassasiyeti çok açsam mı? Şöyle ortalarda bırakayım.
Hı.
Ya da şu otomatikte. Bu da otomatikte.
Olur.
Dedektör hazır arkadaşlar. Şöyle bir bakalım parazit yapıyor mu? Çok az bir parazit var.
Biraz daha kes.
Şunu şöyle kapatalım. Demiri azıcık keselim. Metal mi var ya? Bu arada arkadaşlar burası aşırı mineralli bir yer. Eğer ötmeye devam ederse manuel toprak ayarı yaparız. Şu an gitti.
Hı hı.
Şu an gitti.
Kesti.
Şöyle gezelim. Ha bak.
Bir görüyor da sonra vazgeç.
Aynen ilk bir görüyor. Sonra vazgeçiyor. Ya değersiz de genelde böyle yapıyor zaten dedektörler. İlk önce algılıyor. Sonra ayırıyor. Şöyle karıcık çok dikkat et.
Hı hı.
Tamam mı? Çok dikkat et. Hadi ben bir şey görmüyorum. Dedektöre bakıyorum. Şöyle. Şurada bir taş var. Şurada büyük bir taş var. İlerisi de zaten şelale ama girebileceğimiz biraz şüpheli.
Ben kiraz buldum da.
<laughs> Ne buldun?
<laughs> Kiraz.
Kiraz mı buldun?
Ha.
<laughs>
<laughs>
Evet arkadaşlar, araziye yayılmaya çıktım.
Ben yayılıyorum. Ben çilek buluyorum, kiraz buluyorum.
<laughs>
<laughs> Ne varsa yiyorum ben.
Hanım, ben metal topluyorum, hanım arkada çilek topluyor. <laughs> Devam edelim. Ye karıcığım ye.
Aha bak.
Şurada da bir taş var. Yok. Şurada bir taşımız var. Şöyle bir ufaktan bir oyması var. Göstereyim size. Şöyle ot altında kalmış. Üçgen. Karıcık üçgen buldum.
Üçgen mi?
Evet.
Hani ses geliyor.
Buldum da tam anlaşılmıyor.
Ha.
Şöyle bir üçgen bulduk. Şurası zaten şelale ama oraya giremeyeceğiz büyük ihtimal.
Yok. Girecek gibi değil.
Oraya girme gibi imkanımız yok arkadaşlar. Üçgen buldum. Orta boylu. Yani uzun kenarı ne taraf? Uzun kenarı bu taraf. Karıcık. Bu tarafı gösteriyor.
Allah Allah.
Uzun kenarı o taraf. Gel.
Bakalım.
Devam. Eşit eşit değil yani, anlıyor musun?
Heyecan. Hı.
Üç kenarı da eşit değil. Bir tarafı uzun. Burada büyük ağaçlar da var karıcık.
Hı hı.
Oy.
Aha, düşeceğim.
Şöyle ağacın şurasında şöyle bir tokmağı var. Buna da bakalım. Ne?
Hı.
<laughs> Şaka mı?
Hı.
Dur ya.
<laughs>
<laughs> Heyecan yaptırma bize.
Allah düşüyor.
Yok. Parazit karıcık.
Hı.
Devam edelim. Bu arada arkadaşlar gerçekten yürüdüğümüz yollar çok kötü. Hani ayakta duramıyoruz. Kamera sallanıyorsa kusura bakmayın. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir de çok fazla çakıl taşı var, kayıyor. Şöyle devam edelim.
Sabun gibi. <laughs>
Sabun gibi. Aynen deven gibi. Şöyle. Bak.
Bakayım.
Bekle bakayım. Çift ton.
Değerli değersiz.
Karışık. Çivi olabilir.
Büyük kafalı çivi olabilir.
Değersiz bu. Şu an cihazı çift ton aldım arkadaşlar.
Dur direkt pinpoint'le bakayım şey yapayım.
Aynen yüzeyde bir şey bu. Ha. Ver bana şöyle açalım.
Ay, ya. Ya.
Bu da değil de. Kazmalık işi var karıcık. Bunu kazman lazım. Bir kazma vursan oraya.
Tamam.
Toprağın içinde o neyse. Çıktı. Çivi mi?
Hı.
Değil.
Yok, demir parçası.
Şöyle bir şey arkadaşlar.
Çivi değil.
Uzun bir demir parçası mı desem. Değişik bir şey. Hemen devam edelim. Al pinpointer'ını. Oh. Gel bakalım karıcık. Şöyle araya araya. Şu çift ton açık.
Burada çok fazla, şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Daha önceden kazı yapılmış buralarda. Toprağın bazı yerleri çökük. Zaten kendini belli ediyor. Buralarda işlem yapıldığını duymuştum arkadaşlar. Bakalım. Herkesin nasibi ayrıdır. Şurası tümsek, farkında mısın?
Hmm.
Tümülüs gibi.
Aha şimdi.
Şöyle sıra atlamadan. Sen dinlen karıcığım. Ben metal bulduğumda çağıracağım seni.
Ben zaten yaylı döndüm.
Sen çilek topla. <laughs> Çilek toplamaya devam et.
Ben boğazıma çalışıyorum.
O da olmasaydı çok iyi olacaktı aslında. Çok daha net gösterecektik her şeyi. Çok fazla ot olduğu için net gösteremiyoruz. Aslında şu an her bastığımız yer çakıl taşı. Bu arada arkadaşlar şöyle yüksek ama şurası işlem yapılmış. Şöyle göstereyim. Burası kazılmış. Bilmiyorum ne kadar görünüyor. Şöyle burada bir işlem yapılmış. Ama sinyal var mı derseniz sinyal yok. Aha. Karıcık. Otun içinde bir yerde. Ver bana, hiç uğraşma. Sen bu tarafa geç. Şurada. Nasıl taş var, şuna bak.
Hı hı. Hep taş.
Hep taş. Evet.
Çıktı.
Pointer'ı versene.
Şu mu ya? Bu pinpointer da şeyi görmüyor.
Poşeti görün.
Folyoyu görmüyor.
Folyo, kağıdı.
Folyo çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok garip bir <laughs> tabut gibi bir taş var.
Kaput gibi taş var.
Burada arkadaşlar çok fazla arama yapıldı. Onu biliyorum. Yani herkesin nasibi ayrıdır. Keseri versene elindeki.
Bak.
Size göstereyim şöyle kısa kısa. Sıkmadan. Şöyle bir şey. Arkadaşlar. Şöyle bir oyması var. Göstereyim şöyle elime. Şöyle bir oyması var. Şöyle taş da bu şekil. Kazmayı al. Ama asıl taş şurada arkadaşlar. Yani
Maymuna benziyor lan burada bakınca.
<laughs> her türlü hayvana benzetebilirsiniz.
Maymun aşağı bakıyormuş gibi duruyor.
Kazmayı alsana.
Aldım.
Şu hassasiyeti az kısacağım ben burada. Heh. Çok aşırı mineral var. Şöyle bakalım arkadaşlar. Çok güzel bir arazi ya. Bayıldım. Bir şey yok.
Bak mineral yok kocacığım. Şey deminki hani taş kasa.
Mineral yok. Bir önceki videodakini mi diyor?
Ha.
Ya o bence kasa o ya. Bence kesin %100 define kasası o da.
Aynen. Aynı taş tipi çünkü şey değil.
Ama işte onu açmak için de yanımızda malzeme yok. Murç falan lazım onu açmak. O da bizde yok şu an.
Şu an yok.
Yani kuru bir keserle. <laughs> Şu taşı çekeceğim ya, çok güzel. Şöyle arkadaşlar her yerinde kasa mı alınmış desem. Bir şeyler yapılmış. Şurası gitmiş. Şu yukarıda bir yer var. Şöyle göstereyim.
O yok.
Göstereyim. Oyuk bir yer var.
Alınmış burası.
Şöyle. Orada alınmış. Şurada bir yerimiz var. Bayağı büyük bir şey alınmış. Şöyle taşın etrafını çekeyim size. Hem taşı göstermiş olalım. Fikir sahibi olsun insanlar. Bak şurada taşın bir yuvarlak kısmı var garıcık. Yuvarlak kısmı var. Dedektörü getirsene bana.
Aynen dedektör ne?
Dedektörle bakalım hani.
Kuru kuru bak. <laughs>
Emin olalım.
Belki de bu.
Herkesin nasibi ayrıdır. Nasip de varsa çıkar garıcık. Nasip yoksa dünyayı gezsen bir şey bulamazsın.
Bak.
Yok, bizim şansımız zaten. <laughs>
Yok. <laughs> Bir şans da yok.
Şaşırmadım. Şöyle o açılan yerlere de bakalım. Belki bir ihtimal.
Küçük hediyesi kalmış.
<laughs> Hediye mediye bir şey.
Alan bırakması lazım yani. Sonraki gelene de.
Aynen. Şöyle tutayım.
Yok, bırakmamış aç gözlü.
Bari bir tane define kasasını bize bırakaydın.
<laughs>
<laughs>
Aç ya. <laughs> Gözünü aç.
Biz kaldık yine fakir. Arkadaşlar taşı da size şöyle uzaktan çekeceğim. Aha. Dur bakayım. Nereye gitti lan? Yok. Parazit. Şöyle altına sokmayı düşünüyorum. Aha.
Ne buldun?
Aha.
Bir şey var mı?
Bir şey var. Şurada var mı lan? Garıcık bir şey var. Allah'ım. Şu kasa mı lan? <laughs> Her şey bir gözü var.
<laughs> Şurada tokmak gibi. Bak.
Yok.
Yok.
Yok. Şurada bir şey var ya. Dedektör de girmiyor altına. Karıcık. Orayı kazacağım ben. Ya herro ya merro demişler. Şimdi orada işlem yapacağız da sen şöyle
Yönümü değiştirdim.
taşları sökelim. Şöyle şuralara bir yer öteyim. Belki hediye mediye bir şey bırakmışlardır. <laughs>
İnşallah. Atmalı koymasınlar da sonra. <laughs> Aha sağda gibi.
Bir dakika dur bakayım.
Taşın kendi de enteresan. Bak şurası bembeyaz.
Taş mı ötüyor ya? Taş mı ötüyor anlamadım ki.
Taşlar kolay ya hep de.
Allah'ım Allah'ım. Perişan oldum.
<laughs>
Bakayım bir daha.
Bak bakalım.
Karıcık.
Çıkmadı, hala duruyor.
Vallahi bir şey var burada.
Hadi bakalım inşallah küpü buluyoruz.
Vallahi bir şey var.
Bulalım şu artık küpü de gidelim. <laughs> Defineyi bulak da gidelim.
Allah'ım Allah'ım.
Hazineyi bulmak bizim de hakkımız. <laughs> O da uğraşıyor.
Oğlum vallahi çivi çıkarsa çok üzülürüm ha.
<laughs>
Yemin ederim çivi çıkarsa perişan olduk. Arkadaşlar taşın altına doğru gidiyorum ben.
Altına mağara açıyor.
<laughs>
<laughs> Saklanmaya yer. Adamın yarım bıraktı işi.
Şu yukarıyı çeksene, kafamıza düşse var ya ölürüz.
Koca taş ha. Kocaman. Hani bunun altına oyuyoruz oyuyoruz. Ağırlık buraya bindiği zaman ne olacak? Kafana düşecek işte. Millet ölmemiş, biz de ölmeyiz.
Vallahi çıkmış karıcık bu.
Çıkmış mı?
Vallahi çıkmış.
Kimse ölmediğine göre biz de ölmek yani. <laughs>
Çıkmış bu. Şöyle ver bakayım. Düşüyor. Şöyle. Odaklanmaya çalışıyorum ama. Çıkmış.
Ben nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki.
Bir var mı lan? Şöyle harfiyat çıkardık arkadaşlar. Ötüyor ama nereye ötüyor? Anasını satayım. Bak.
Dur dur dur.
Aha.
Ne oldu?
Bırak dur.
<laughs> Ben ne oldu?
Vallahi bir şey.
Ne gördüm?
Bir şey dur dur.
Ben görmedim.
At şu pinpointer'ı.
Ben, oha gördüm. Telefondan görüyorum şu an.
Arkadaşlar. Vallahi değil.
Para mı?
Para değil.
Ne? Oha. Oha.
Oh my god. <laughs> Karıcık spreyi ver.
<laughs>
Çok acil. Oğlum bu ne lan? Biri küpü döke döke gitmiş. <laughs>
İyi.
Tut şunu, tut şunu.
<laughs> Hangisini tutayım?
Dur. Hangi neyi tutacağım?
<laughs> Ben telefonu tutayım, sen yap.
<laughs>
Oha çok güzel lan.
Oğlum bu ne lan?
Çok güzel. Yuh.
Oğlum çıktığı yeri düşünebiliyor musun? Çıktığı yeri düşünebiliyor musun taşın neresinden çıktığını?
Taşın altında.
Arkadaşlar böyle bir şey çıktı.
Çok güzel lan.
Yıldız gibi bir şey var üstünde. Şey, taşın etrafı yıldız gibi aynı. Bekle bakayım. Küpü mü bulduk yoksa?
<laughs> İnşallah.
<laughs> Bunu arka cebime koyuyorum, unutturma bana.
Bunu düşürme sakın ha.
<laughs>
Uğraştık o kadar.
Allah'ım.
Başka bir şey var mı?
Daha var mı de?
<laughs>
<laughs>
Dedektör girmiyor ki altına. Aha.
Yine ötüyor.
Yine ötüyor.
Yine ötüyor.
Oğlum biri var mı lan? Anasını satayım, biri var mı? Etrafa bak.
Bakıyorum bakıyorum.
Bırak şu pinpointer'ı ver bak. Çabuk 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 çabuk.
Ah. Hadi yüzün devamı.
Oğlum ne bu? Biri bir şey mi saklamış biri bir şeyleri buraya.
İkinci yüzü.
Kamera nasıl çekiyor? Aha.
Aa.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Bu ne oğlum?
Bak görünüyor orada. Para.
Dur bir altın para.
Para altın para mı?
Eğer altın paraysa.
Altın para mı?
Altın paraysa eğer. Ay elime bak.
Ne?
<laughs>
O ne?
Lan ne bileyim ben ne bunun çıkan şeyler ne buradan ama.
<laughs>
<laughs> Gel gel.
Oha.
Karıcık suyu geri ver.
Nereye koydum ben bilmiyorum.
Oğlum bunlar ne, elim ayağım tutmuyor, bu ne ya?
Ne?
<laughs> Sen tut.
Al bakayım.
Tövbe yarabbi ya Resulallah.
Şansa bak. Allah'ım yarabbim.
Şunu sok. Altın mı oğlum bu? Allah'ım altın mı bu la?
Altın mı ya? İnşallah altındır.
Ay elim titriyor. Yemin ediyorum elim titriyor.
İnşallah altındır.
Bu ne lan? Oğlum ne yazıyor üstünde bunun? Arapça yazıyor. Bak bu şurada bir şey yazıyor.
Bir şeyler yazıyor da anlamadım ki.
Altın mı lan? Bu nasıl anlayacağız lan?
Nasıl anlaşıldı ben de bilmiyorum ki.
Altın mı? Dur bekle bakayım. Altın mı? Anlamadım ki ses.
Bilmiyorum, anlayan söyler.
<laughs>
<laughs>
Oğlum bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Başka var mı ya?
Güzel bir şey.
Dur bakayım.
Bir daha bak.
<laughs>
<laughs> Şu dedektörü bir daha tut.
Bir kurt etti.
Aha, bir kurt daha etti ama. Aha. Aha.
Arkadaşlar bu video çok uzun olmasın. Biz hemen bunu duraklatalım. Biz biraz burada bir işlem yapalım. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.